Esra Erol ekibi, iki bin on bir yılında Meryem'in sekiz yaşındaki Hasret'e sana kedileri göstereceğim diyerek ıssız bölgeye çektiğini, ardından Hasret'in kafasına taşla vurduğunu, onu kimsenin yaşamadığı izbe bir yere getirerek annesiyle Hasret'i diri diri gömdüğünü anlattı. Muhabir, ekiplerin eğitimli köpekler ile Hasret'i aradığı, kazı çalışmaları sonucunda sekiz yaşındaki Hasret'in cansız bedenine ulaştıklarını anlattı. Canlı yayında konuşan Hasret'in babası ise anlattıklarıyla kan dondurdu. Hasret'in babası cinayetin işlendiği günü anlatarak, "Kızım o gün okula gitmemişti, kayıp başvurusunda bulunduk. Meryem ve annesinden hiç şüphelenmedim. Böyle bir şeyi yapacaklarını düşünmedim" dedi. Kızı Meryem'in sonrasında dadılık yaparak kendisine yeni kurban aradığını söyleyen baba, görüşmediklerini söyledi. Dadı Meryem'in annesi Sebahat'ın kendi öz ağabeyini öldürdüğü ve Edirne'ye taşındıkları, evlerinin hemen yanındaki yere de küçük kızı öldürüp gömdükleri ortaya çıktı. Dadı Meryem iddiaları kabul etmedi ve cinayeti kendisinin işlemediğini, suçu kendi üzerine attıklarını anlattı.